İçim kan ağlıyor. İçimiz kan ağlıyor. Ama bu fotoğraflara baktığımız zaman Allah şahittir, o Murat Karayılan'ı bin parçaya bölmezsek tekrar şeref sözü veririz. Bu fotoğraflara. Hiç gülmeyin hanımefendi. Biz gülmüyoruz. Hiç gülmeyin. Bak gülüyorsunuz, hiç gülmeyin. Benim genel başkanımı, benim genel başkanımı ağzınıza alacak sizin ağzınız yok, ağzınız. Sizin ağzınız yok. Sizin ağzınız yok.
Sayın Bakanım, cibiliyet.
Sayın Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. altı bin yirmi bir katliamı nasıl gerçekleştirmişlerse bu evlatlarımızı da o mağarada katlettiler. Ve elbette ki biz bunları getirip ailelerine teslim etmek isterdik. Ama bunu gerçekleştiremedik. Hüznümüz de yasımız da büyüktür. Benim meclisten tek bir isteğim, tüm meclisten tek bir arzum var. Bugün sabah gittik, Sayın Genel Başkanlara da durumu izah ettik ve anlattık. Bütün içtenliğimizle, bütün samimiyetimizle tarihin yanlış bir şekilde kaydedilmesinin engellenmesini temin etmek için burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde izahatta bulunuyoruz. Meseleyi anlatmaya çalışıyoruz. Ama şunu bize sorarlarsa haksızlık ederler. Derlerse ki siz dönüp şu soru sorulursa bu izahattan sonra Trump'tan bunları isteseydiniz diye sorarlarsa, Sayın Başkan siz de oradaydınız. Ben de size şunu söylerdim, söylerim. Siz yanınızdaki gruptan bunları istemek için ne yaptınız da Sayın Cumhurbaşkanımıza bu memleketin, bu memleketin evladı olmayan Trump'tan bunu istiyorsunuz? Bakınız, samimi olalım Allah rızası için. Bakın bir gündeyiz. iki bin on dokuz yılında terör örgütünün yaptığı tacizlerin yüzde yetmişi o bölgelerden bize geldi. Allah razı olsun Türk Silahlı Kuvvetlerimize. Minnettarız. Ölümü korkutarak o bölgelere gittiler. Biz de içeride terörle beraber mücadele ediyoruz. Niçin acaba biz üç yüzün altına indirdik terörist sayısını diye? Niçin acaba Türkiye'den artık elli üç kişi katıldı, daha fazla katılmıyor? Evlatlar annelerini, babalar, ev, anneler, babalar, evlatları artık daha gitmiyor, okula gidiyor, öğreniyor diye niye böbürleniyoruz? Niye hoşumuza gidiyor? Niye bu mücadelenin yakasını bir türlü bırakmıyoruz? Sebebi o. Sina Taftan'ında varsan, Avaşin Basyan'da varsan, Gara'da varsan, Gara öyle zor bir yer değil, burada göremediniz. Üç boyutlu fotoğraflarını görseniz, dağlar şöyle eğri kumbur. Kara harekatının çok zor yapılması lazım gelen bir yerlerden bir tanesi. Gerçi bir milletvekili çok yakın bir zamanda gitti, oralarda boy gösterdi. Onu da biliyoruz. Nasıl boy gösterdiğini de biliyoruz. İsmini, ismini sorarsanız söyleriz. Ve şunu, şunu net bir şekilde, şunu net bir şekilde söyleyeyim. Buradaki bu operasyonda ilk tezvirat şu oldu. Bu çocuklar, bu evlatlarımız ayın onunda şehit, şehit oldu.
Ailelere telefon açtılar. Belçika, Belçika numaralı bir telefondan dediler ki bombalıyorlar, çıkın deyin ki Türk Silahlı Kuvvetleri burayı bombalamasın. Yani çocuklarımız şehadete kavuştuktan sonra, onları orada öldürdükten sonra, katlettikten sonra aileleri nasıl beş yıl, onu da anlatacağım, istismar etmişlerse yine ölümlerinde de istismar etmeye çalıştılar. Bunlar bu meclisin ve milletimizin bilmesi gerekli olan genel gerçeklerdir. Bakan yardımcılarımız, emniyet müdürlerimiz, emniyet genel müdürümüz tek tek aileleri aradılar. Onlar, aileler bizi aradılar. Arkadaşlarımızı aradılar. Ve biz ne böyle bir katli biliyoruz ne de başka bir şeyi biliyoruz. Ve burada şunu ifade etmem gerekir ki dedikleri şu: FETÖ ve P K K inşası. Emre Uslu denilen müptezelden FETÖ'nün bütün müptezellerine kadar Türkiye'yi birbirine düşürmek için P K K'nın Avrupa'da beslediği bütün müptezellere kadar, hainlere kadar, Allah'ını severseniz terör örgütünden merhamet bekleyen, terör örgütünden vicdan bekleyen vicdansızdır. Terör örgütünden, terör örgütünden burada bir kez daha söylüyorum. Terör örgütünden ahlak bekleyen ahmaktır. Terör örgütünden hukuk bekleyen ve terör örgütünden acaba bir şey olur mu diye ona yaslanan hain oğlu haindir. Bu kadar basit. Ben burada söylemeyeceğim. Ailelerle hiç temas kurulmadı deniyor. İşte Öznur Çalık orada. Sayın Cumhurbaşkanımızı ailelerle görüştürdü. Ben de oradaydım. Çağırdı Cumhurbaşkanımız, yanına te- teminat verdi. Dedi ki aileler dediler ki bize İnsan Hakları Derneği bunu Türkiye'ye getirebileceğini söylüyorlar. Ama sizin bir hukuki uygulama yapmanızdan çekiniyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım bizatihi bana talimat verdi. Getirsinler, sınırdan alalım, herhangi bir şey olmayacak. Bir daha Mehmet Ersoy Bakan Yardımcım hiç devlet irtibat kurmamış. Yalanın boyu bu kadar olur mu? Yazıklar olsun. D H K P C'li ve M L K P'li militanlar için bakanlığımıza gelenlere söylüyorum. İnsan Hakları Derneği. Adalet Ağaoğlu senden ayrılırken ne dedi kurucusu olduğum dernekten? Dedi ki bu derneği P K K'lılar ele geçirdi dedi. İ H D'yi. Ve şimdi dikkat edin. Bir, P K K'nın yayınladığı bildiri, H D P M K Y K'nın yayınladığı bildiri ve İ H D'nin yayınladığı bildiri birbiriyle örtüşük bir bildiridir. Üçünün de amacı şudur. Devlet de sorumludur, P K K da sorumludur. Öyle mi? Biz terazinin aynı köfesiyiz, öyle mi? Neyle? Terör örgütüyle beraber aynı köfesiyiz. Evlatlarımızı aldığınız yetmedi, evlatlarınızı katlettiğimiz yetmedi. Bir de bizi dünyaya karşı, ülkemizdeki insanlara karşı, hele de aileleri istismar ederek ailelere karşı sorumlu yapıyorsunuz. Tam beş kere benim bakan yardımcım sadece bir yılda görüştü. Tarihini, saatini hepsi bizde var. Biz devletiz.
Neyin ne zaman görüşüldüğünü, ne edildiğini hepimiz biliyoruz. Aileleri alıp Irak'a götürdüler, Erbil'e götürdüler. Ne oldu? Elleri boş döndü. Neden? Çünkü terör örgütünün ilk katliamı mı? Hayır. Değerli milletvekillerim, şimdi vereceğim rakam Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk kez söylenen rakamdır. bin dokuz yüz seksen dörtten bugüne kadar terör örgütü altı bin yirmi bir sivil katliam gerçekleştirdi. O İnsan Hakları Derneği denilen canı çıkasıca dernek bir tanesi için, bunlar için, bir tanesi için bize söyledi mi? Onun peşine takılıyorsunuz. Bir tane söz söyledi mi? Orada Diyarbakır annelerinde yedi tane bu ailelerden olanlar vardı. Şevket amca oradaydı. Hepsi oradalardı. Bir tanesinin yanına gidip sizin derdinizle dertlendiniz dendi mi? Devlet burada her şeyi yapmıştır. Üstüne düşen her şeyi yerine getirmiştir. Ve bu konuda da her türlü muhataplığı da ortaya koyabilecek, insani olarak ortaya koyabilecek hiçbir kapıyı kapatmamıştır. Naci Bostancı Başkanım şahit. Size gelmediler mi? Mehmet Uçum'a gelmediler mi? Bu ailelerle beraber görüşün denmedi mi? Defalarca, defalarca bunun için gerekli her türlü imkan ortaya konulmuştur. Hatta bakan yardımcıma eğer bir bombalama olmazsa teminatı bizi siz merak etmeyin dendi. Yani bunlar alınırken bir bombalamayla karşı karşıya kalınır mı diye sorulduğunda hayır, bunları getirin yeter ki her türlü teminatı biziz. Bütün bunların üzerinde Sayın Cumhurbaşkanım daha yirmi gün önce bir bakanımızın masasındaydınız. Derdiniz neydi? En son görüşmelerinde söylediği cümleyi söyleyeceğim. Bunu bir dernekten söylüyorum ama herkes üzerine alsın. Dediler ki işte şu M L K P'li gözaltına alınmış ya, onu bırakın dediler ya, şu askerleri getirin, şu polisleri getirin. İşi yumuşatmaya çalışıyoruz. Bitmedi daha. İşte Öznur Çalık'ın yüzü burada. Bu çocukların kaçırıldığı zaman siz Pervin Buldan aradınız mı, aramadınız mı? Peki Pervin Buldan Grup Başkan Vekili dedi ki bunlar gelsin, bunları getirelim. Dedi ki bakacağım onlar mı kaçırmışlar? Cevaben döndü ve dedi ki Pervin Buldan biraz misafir edecekler, sonra bırakacaklar. Peki, peki bunların hepsi, bunların hepsi tarihi şahitliklerle, tarihi, tarihi şahitliklerle geçerlidir. Şunu ifade etmek istiyorum. Burada katliamlar var. Bu katliamların, bu katliamların nasıl olduğu, ne şekilde olduğu, ne noktada ortaya konulduğunu hepimiz biliyoruz. Bakın bakın. Bakın. Bakın şuraya bakın. bin dokuz yüz seksen yedi. Bakın bin dokuz yüz seksen yedi. on altı şehit, on çocuk, iki kadın. Bunlara acımayan, on tane çocuğa acımayan, iki yaka köylerindeki katliamlara acımayan benim polisime, benim askerime ve benim oradaki kahraman jandarmama, sivil vatandaşıma acır mı? Neyin muhasebesini, neyin muhakemesini yapıyoruz? Amerika şöyle demişti, Amerika böyle demiş. Amerika ne derse desin hiç umurumuzda bile değil. Biz bu coğrafyada neyin yaşandığını, neyin ortaya konulduğunu ve ne acıların çekildiğini biliyoruz. Peki bu olay oldu.
Olay olduktan sonra biraz önceki tezviratların tamamını söyledim. Nereden telefonlar arandığını. Sonra elbette ki biraz önce Sayın Bakanımızın söylediği gibi evlatlarımız Türkiye'ye getirilecekti. Adalet Bakanımız, Milli Savunma Bakanımız ve ben ardından da Sayın Cumhurbaşkanımızla müşavere ederek Malatya'ya getirmeye karar verdik. Oradaki e, bu evlatlarımızın otopsisinin zaman açısından daha kolay olabileceğini düşünerek. Ama bu tezviratları bildiğimiz için, bu yalanların hepsini bildiğimiz için, bombalama yalanlarının her yerde ama her yerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve bu millete bir daha haince yaftalanmalarını düşündüğümüz için, yaftalanacağını düşündüğümüz için hemen inisiyatifi de alarak Sayın Valiye, Sayın Başsavcıya, Sayın ikinci Ordu Komutanı'na, Sayın Emniyet Müdürü'ne ve Sayın Jandarma Komutanı'na beşiniz beraber olacaksınız. Meseleyi de şöyle yöneteceksiniz. Bir, hepsinin fotoğrafları çekilecek. Bütün evlatlarımızın. İki, bakan yardımcılarıma talimat verdim. Hemen döneceksiniz. Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgi arz ettim. Aileleri bu evlatlarımızın yanına getireceksiniz ve hepsi vücut bütünlüklerini görecek. Kimsenin kafasında herhangi bir istifham kalmayacak. Ardından hepsinin tutanakları tutulacak. Bir,